Selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte değişken nedir, değişken nasıl oluşturulur, değişken oluşturulurken nelere dikkat etmemiz gerekir? Onları işleyeceğiz. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Python programlamada ve programlamanın, yani bütün programlama dillerinde değişken kavramları var. Bu değişkenler nedir, ne işe yarar? Bununla ilgili sizlerle birlikte işleyelim şimdi. Öncelikle ben kendi sistemdeki Python değişken kullanımı konusundan sizlere şöyle bilgiler vermek istiyorum. Bunu da açıklama kısmında ve kaynaklarda belirteceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle değişken nedir? Bunlardan bahsedeyim. Şu görselde mutlaka aklınızda kalacaktır. Onun için aklınızda somutlaştırabilecek, elle tutulur bir bilgi olsun istiyorum. Şimdi değişkenler bir kısacası, yani bir sürü tanım yapılabilir bunun. Kısacası değişkenleri biz bilgileri depolamayı sağlayan veri yapılarıdır diyeceğiz. Python'da değişken içerisinde veri atamak için de arkadaşlar matematikte kullanılan eşittir işaretini kullanıyoruz. Peki şimdi öncelikle veri nedir? Değişken nedir? Bunu biraz açalım. Veriler kullanıcıdan aldığımız ya da diğer herhangi program esnasında ürettiğimiz bilgilerdir veriler. Kullanıcıdan ad bilgisi alabiliriz, yaş bilgisi alabiliriz, ekranın bir yerine dokunup dokunmadığını bilgisini alabiliriz. Ya da fareyle bir tuşa bastı mı ya da klavyeden herhangi bir tuşa bastı mı, dış ortamdan iç ortama, yani iç ortam dediğimiz bilgisayarın içerisine verilen her türlü bilgiye biz veri diyeceğiz. Data İngilizcesi. Değişkenler ise bu verileri depoladığımız, daha sonra da kullanmak için bir yerden bir yere taşıdığımız ya da içerisini değiştirdiğimiz, yeni değerler atabildiğimiz yapılardır. Veriyi değişken içerisine atarız. Atadıktan sonra da istediğimiz zaman değişken ismiyle çağırıp verisine ulaşabiliriz, içerisindeki verisine, ya da o veriyi başka yerde de kullanabiliriz. Şimdi burada örneklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle değişken oluştururken ilk önce değişkenin adını yazmak zorundayız. Değişken ismi bize kalmış. Bu değişken isimlerini oluştururkenki kuralları da birazdan anlatacağım. Mesela burada bir örnek var. Burada A değişkeni ve değeri de bunun verisi de 20. Sayısal bir veri içerisine depoluyoruz. Buradaki matematikte bildiğiniz, öğrendiğiniz eşittir işareti programlamada eşittir anlamına gelmiyor. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Burada kod okurken biz işte A eşittir 20 demeyeceğiz. A 20 olsun, B 30 olsun ya da A'yı 20 yap, B'yi 30 yap şeklinde söyleyeceğiz. Bunu neden bu şekilde söylediğimi anlatacağım sizlere. İlerleyen zamanlarda daha net anlayacaksınız. Mesela şöyle yapılar olacak. İşte A eşittir A artı 1. Matematik gibi düşündüğünüzde böyle bir şey olamaz. A 3 ise bu ifadeler birbirine, yani A 4'e eşit olamaz. Bunu matematik gibi düşünmeyeceğiz. Burada bir işlem yapılacak ve yapılan işlem değişkenin içerisinde değer olarak atanacak. Öncelikle eşittirin sağ tarafında verimiz var. Sol tarafında ise değişken adı var. Burada yani programlamada işlemler yukarıdan aşağı yapılır. İşlemci kodları yukarıdan aşağı okumaya başlar. Fakat sağdan sola da bir değer ataması yapılır. Buna da dikkat edeceğiz. Yani bu 20 değeri buradaki değişken içerisine atandı. Bu 30 değeri de buradaki değişken içerisine atandı demiş olduk. Bir diğeri de sayısal verileri atarken gördüğünüz gibi olduğu gibi yazıyoruz. Yani sayısal veri ne demek? Sayısal veri rakamlardan oluşan verilerdir. Bir diğeri de harflerden oluşan veriler var. Bizler bunu hani okullarda öğrendik. Harfin ne olduğunu, rakamın ne olduğunu öğrendik ama bilgisayar bunu bilmiyor. Yani kodlama yapmamız gerekiyor. Belli bir işaretleme yapmamız gerekiyor. Biz metinsel bilgi vereceksek de bu arkadaşa onun metinsel bilgi olduğunu belirtmek için tek tırnaklar ya da çift tırnaklar arasına yazmamız gerekiyor. Yani bu öğrencilerin yani 10 sene boyunca bu derslere girdim, programlama derslerine. Anlayamadıkları, anlamlandıramadıkları noktalar o oluyor genellikle. Neden hani çift tırnak koyuyoruz, neden buna ihtiyacımız var gibi. Bu tamamen programlama dilini oluşturan, sintaks yapısını, söz yazım dilini oluşturan kişilerin kodlaması diyelim daha doğrusu. Bilgisayarda bu şekilde onun metinsel veri olup olmadığını anlıyor. Burada gördüğünüz gibi bu sefer A değişkeni merhaba dünya metinsel verisine sahip oluyor. B değişkeni hello world, adı Yusuf, site adlı değişken ise bilişim hocam Yusuf Balyemez gibi verileri sahip olmuş oluyor arkadaşlar. En sık yapılan hatalarda tek tırnak shift tuşuna basılı tutup shift'e basılı tutarken 2'ye basıyoruz. Çift tırnaklar ise ESC tuşunun altındaki E tuşunun olduğu gibi basılarak yapılır. Shift E yapmanıza gerek yok. Ayrıca çift tırnak yapmak için tek tırnakları da kullanmayın. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bazıları şöyle yapıyor, yani bu bir tek tırnaktır. Bunların arasına yazsanız olur. Toplam 4 tane tek tırnak yaparak. Hayır. Gerek yok. Şöyle çift tırnaklar var ESC'nin altındaki. Şimdi bu dersi ilk defa hani bilgisayar <laughs> kullananlar da şey yapabiliyor. Öğrenci gruplarım var mesela 5. sınıf, 6. sınıf.
Olabiliyor yani, bilgisayar kullanmaya aşina olmamışlar. Bizler gibi değiller. Tabletle başlamışlar. O yüzden bunların da altını çiziyorum. Hepsini baz alarak. Mesela burada bir yanlış atama söz konusu. Burada metinsel ifadeyi olduğu gibi atmış. Burada hata verecektir. Metinsel ifadeleri çift tırnak içerisine atmamız gerekiyor. Bunlara birazdan geçeceğim. Şimdi değişken oluşturma kurallarından bahsedip Mblock tarafına geçip değişkenler konusundan devam edeceğim. Yani burası çok önemli, temel bir ders. O yüzden biraz uzun tutmaya çalışacağım. Python'da değişken oluştururken değişken adlarında kesinlikle boşluk olmaması gerekiyor. Mesela burada bir örnek verilmiş. Ad soyad demişiz ama boşluk var. Bu yanlış. Bu şekilde olması gerekir. Doğru, ya da alt tire koyacağız. İşte normal tire kullanılmaz. Noktada kullanılmaz. Burada da zaten vermişim örnekleri. Biraz daha büyütebilirim. İki değişken adları rakam ile başlayamaz. Bir not diyemeyiz. Not 1 dememiz gerekir. Ya da not boşluk 1 de diyemeyiz. Birinci notta diyemeyiz. Rakamlarla başlayamaz. 3. Değişken adlarında Türkçe karakterleri kullanmıyoruz. Yani İngilizce alfabesinde bulunmayan herhangi bir harfi kullanmamaya dikkat ediyoruz. Mesela burada kullanıcı adı adlı değişkende ise I, yani I Türkçe'de olan bir şey. Küçük I İngilizce'de yok. Buna dikkat edeceğiz. Onun yerine kullanıcı adı ya da <laughs> İngilizce olarak username'i kullanabiliriz. Daha önce bununla ilgili bir derste çekmiştim. Ben Mblock versiyonuyla bunu biraz daha böyle somutlaştırarak daha düşük seviyedeki kişilere ve öğrencilere ve oyun yaparak da Python kullanmayı öğretmek istediğim için bu ders serisini çekeceğim. Devamını getireceğim. Şimdi gelelim Mblock tarafına. Öncelikle Mblock tarafında burada aygıtlar tarafını kullanmayacağız. Kuklalar kısmını kullanacağız. Buna dikkat edelim. Python editörü kısmını da kullanmayacağız. Bazen yanlışlıkla öğrenciler geçiş yapabiliyorlar. Şöyle tıklıyorlar. Açalım. Niye açılmadı? Bug'a mı girmiş? Böyle olduğunda bu kısmı kullanmayacağız. Biz hem blok hem de Python editörünün olduğu kısmı kullanacağız. Burada ekle dediğimizde bir sürü gördüğünüz gibi Mblock programıyla robotik kodlar, yani robotik kütüphaneleri de ekleyip ya da robotik araçlarını kontrol edebiliyoruz. Bizim onlarla işimiz olmayacak. Kuklalar ve arka plan kısmını kullanacağız. Kuklalar kısmına tıkladım. Şimdi burada birincisi bloklar kısmı, bir de Python kısmı var. Bloklar bildiğiniz Scratch gibi. Ben Python kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şurada çarpıya bastım. Buradan Python 3 sürümünü kullanacağımızı bize bildirdi. Ben buraya geldiğim zaman değişken tanımlayacağım. Mesela değişkenimin adı ne olsun? A dedim. A 20 olsun dedim.
B 30 olsun dedim. Şimdi bunları ekrana yazdırmak için de print fonksiyonumuz var. Yazdığımızda otomatikman bize editör, Mblock editörü öneriyor. Bu çok güzel bir şey. Tıkladığımızda otomatikman yazıyor. Şimdi ben buraya A dersem, A değişkenini yazdır dersem çalıştırdığımda koş aslında run demek de otomatik çevirdiği için run diye çevirmiş. Çalıştırmak anlamında çevirmemiş. Burada A yazdırdı. Yani gidip değişkenin içerisindeki veriyi bu değişkenin içerisindeki, burada bizim A diye bir değişkenimiz var. İçerisinde 20 değeri var. Gidip bunu yazdırmadı. Olduğu gibi A yazdırdı. Sebebi nedir? Çünkü biz tek tırnaklar içine yazdırdığımız için metinsel olarak algıladı. Buraya gelip print A dediğimizde burada A'nın değerini yazdırmış olacak. Şuradan sildim. Diğerini de yazdırmak istersem print B dediğim zamanda da yine bakın 20 ve 30 şeklinde yazdırdı. Peki bunları yan yana yazdırmak istersem ne yapmam gerekecek? Mesela 20 ve 30'u ya da şöyle göstereyim. Bunları bir değiştireyim ilk önce. Yusuf dedim. Buraya da geldim. Balyemez dedim mesela. Bunları alt alta değil de şimdi böyle çalıştırdığımda alt alta oldu. Yan yana yazdırmak istersem de birleştirme operatörü olan artı, yani matematikte bildiğiniz artı operatörünü kullanıyoruz. Buradan artı operatörü A ile B'yi birleştir dediğim zaman bakın Yusuf Balyemez'i birleştirmiş oldu. Çünkü bunlar metinsel ifadeler. Metinsel ifadeler, metinsel veriler artı operatörü ile yan yana getirilir arkadaşlar. Bunu kafamıza not ettik. Ama bir de mesela buraya bir boşluk daha koyabilirdik. Bir boşluk oluşturduk. Ne dedik? Dedik ki A ile birleştir, buradaki boşluğu birleştir. Bir de B ile birleştir. Artık gördüğünüz gibi bir tane de boşluk olmuş oldu. Ama ben bunları sayı yapsaydım mesela 30, 40 deseydim, birleştirseydim bu sefer topladı gördüğünüz gibi. Çünkü sebebi nedir? Bunlar sayı, diğeri ise metinsel ifadeydi. Ben bunları çift tırnak arasına koyarsam da bunlar da artık metinsel ifade olmuş olacak. Çalıştırdığım zaman bakın yan yana getirdi. 4030 gibi. Aslında bu 4030 bir sayı değil. Metinsel bir veri haline geldi. Yan yana getirmiş oldu arkadaşlar. Peki ben buraya örnek olarak şöyle bir şey diyebilir miyim? Yan yana sayıları da getirebilir miyim? Ne gibi hata verebilir bizde? Mesela şöyle diyelim.
Bu da sayısal bir veri olsun. 40 olsun. Sonra diyorum ki ben toplama, yani toplam diye bir değişkenim olsun. A ile B'nin sonucu neyse toplam değeri mi olsun. Haliyle burada benim A değişkenimin değeri aslında nedir? 30'dur. B değişkenimin değeri 40'tır. Bunlar toplandığında toplam değişkeni 70 olmuş olacak. Yani içerisine 70 değerini atamış olacağız. Ben buraya gelip print toplam dediğimde çalıştırıyorum. Bakın 70 dedi. Güzel. Peki şöyle de diyelim. Sayısal veriler ise artı operatörü ile toplanır dedik. Okey. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya ben mesela şöyle bir şey yazmak istiyorum. Toplama sonucu demek istiyorum. Hata verecek. Diyecek ki böyle bir yazım kuralı yok. Bu metinsel bir veri, bunları tırnak içine koyman gerekiyor öncelikle. Tamam, yine bir hata verecek. Koyduktan sonra artı operatörüyle yan yana getiriyorduk hatırlıyorsanız. Koş dedim, yine hata verdi. Dediği şey şu. Şunları sileyim. Buradaki benim verim, bilgim metinsel veri. Burası metinsel. Peki buradaki toplam değişkeni içerisinde hangi değer barınıyor? 70 sayısı. Bakın bu sayısal bir veri. Sayısal bir veri. Print içerisinde bunu bir sonraki aşamalarda da göstereceğim. Print içerisinde şöyle bir yorum satırı yapalım. Ne diyeceğiz? Metinsel veri ile sayısal veri artı operatörü ile kullanılmaz. Bunu söylememiz gerekiyor. Özellikle de belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Bunlardan bir tanesini tür değişimi yapmamız gerekiyor. Tür değişimini de bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bizlerin işte tür değişimi yapmak için kullandığımız bazı fonksiyonlar var. Int fonksiyonu, str fonksiyonu, float fonksiyonu en çok sıklıkla kullanacağımız değerler olacak. Bir de bool var ama bool'ü çok sık kullanmayacağız. Öncelikle bu int fonksiyonu integer'ın tam sayı demek bu. Tam sayıya çeviriyor. Bu ise string metinsel veriye çeviriyor. Bu ise ondalıklı sayı. Şimdi o zaman ben burada bunlardan bir tanesini bunu sayıya çevirebilecek halim yok. O zaman ne yapacağım? Benim yapacağım şey buradaki arkadaşı metinsel veriye çevirmek olacak. O zaman ben bunu str'nin içerisine, str fonksiyonu içerisine aldığım zaman bu 70'i aslında bu toplamın içerisinde ne vardı? 70 vardı. Str ile birlikte böyle tırnaklar içerisine alıp bunu metinsel veri haline getirmiş olacak. Bakın temizledim, çalıştırdığım zaman toplama sonucu 70 dedi. Yani yan yana getirdi. Bir tane şöyle bir boşluk bıraksam daha güzel olacak. Toplama sonucu 70 demiş oldu. Şimdi bu video biraz uzun uzun sürdü. Burada tekrardan hatırlayalım. Değişken isimlerine dikkat edeceğiz. Türkçe karakterler kullanmayacağız. Rakam ile başlamayacağız. Boşluk bırakmayacağız. Bununla ilgili de size bir etkinlik vereyim hemen. Arama kısmına girdiğinizde, pardon yanlış yere girdim. Şöyle yapalım. Bilişim Hocam yusufbalyemez.com'a girdiniz. Şimdi Google'dan bazen de hani öğrencilerim şöyle aratıyor. İşte adımla aratabiliyor ya da Bilişim Hocam diyebiliyor. Burada bir Bilişim Hocam sitesi var. Bu benim değil. Bilişimhocam.com benim değil. Öncelikle Bilişim Hocam Yusuf Balyemez. Buna dikkat ediyoruz. Bu arkadaş da bayağı benden bir prim kastı gibi bir şey oldu. Burada yazılım dersleri, Python, Python etkinlikleri kısmına, bu reklamlar benden kaynaklı değil. Google AdWords, onu da bildireyim. Herhangi bir işbirliği falan yok yani. Burada bakın etkinlikler kısmına girdiğinizde değişken oluşturma ve atama etkinlikleri var. Öncelikle buradaki arkadaşları çeşitli etkinlikler var. Değişken isimleri eşleştirme, işte değişken oluşturma gibi. Buradan mavi butona tıklayarak oluşturabilirsiniz. İşte ne yapacaktık? İlk önce değişken adı, sonra atama operatörü 5 deyip buradaki etkinlikleri çözmeniz de iyi olacaktır. Toplam burada 16 tane de etkinliğimiz var. Bunlar da değişken konusunda sizlere bir çalışma olmuş olacaktır. Bu linki de kaynaklar ve video açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Biraz uzun oldu ama değişkenler konusunu biraz değinmem gerekiyordu. Bir sonraki videoda da bu tip değişikliği ve işte diğer toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden bahsedeceğim. Bunlar önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.